Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma yeniden hoş geldiniz. Ben Ayşenur. Bugün sizlerle birlikte TRT Çocuk'tan Tel Ali oyununu oynayacağız. Hadi o zaman hemen videomuza geçelim mi? Bence geçelim. Evet arkadaşlar, şu an oyuna girdim ve yükleniyor. Hemen başlayalım. TRT Çocuk kanalında Yörüklerin hayatını anlatan küçük kız. Aa, kim ki arkadaşlar? Hiç bilmiyorum, hiç tahminim yok. U diyeceğim herhalde. U diyorum. Aa, yokmuş. Bu arada arkadaşlar sesi yok. Çünkü ben bu videoları sessiz çekiyorum ve siz oyunun sesini duymuyorsunuz. Çünkü sonradan ses kaydı alıyorum. Bu ne olabilir? Ne dedim? Şampuanmış. O zaman tek M var. Yani şey olmazsa M'dir. Evet, ben M diyorum ve doğru bildik. Çünkü ortasında dedi arkadaşlar. Siz duyamadınız fakat ortasında dedi. Bu ne, çikolata mı? Bilmiyorum ki. Ne olabilir ki? Düşünüyorum şu an. A mı ki? Evet, doğru bildik. Ma. Ne ki? Ayak. Aa, evet buldum. Maysa arkadaşlar. Herhalde yani Y ise Maysa'dır. Evet, Maysa. Şimdi tahmin et diyeceğim. Zaten az önce tahmin et dedim gördüğünüz gibi. A'yı da koyarak artık Maysa oluyor gördüğünüz gibi. Doğru bildik, yaşasın. Şimdi bir tur daha oynayalım mı arkadaşlar? Ne dersiniz? Bence oynayalım. Evet, İstanbul'da bulunan dünyanın en büyük kapalı su sarnıcı. Sarnıcı ne ya? Neyse arkadaşlar, hemen şimdi başlayalım. Ne ki arkadaşlar? O dedim, olmadı. Bu ne arkadaşlar? Bilmiyorum ki. Aa, bu da yanlış. Oyuncaksa ya C ile Y var ama ben Y'ye gitti kafam, ondan dolayı Y diyeceğim. Ve doğruymuş. Y ile ne var ki? Burada arkadaşlar İstanbul olduğu için İstanbullu arkadaşlarımız bunu kolayca bilebilir mümkünen. Çünkü babaları, anneleri ya da yakınları söylemiş olabilir. Ve Ç değilmiş. Niye Ç dedim ki arkadaşlar? Ay arkadaşlar, nefes nefese kaldım şu an. Bu arada arkadaşlar yeni bir video edit uygulaması buldum. Daha doğrusu biliyordum fakat bununla bu kadar özellikler olduğunu bilmiyordum.
Şimdi adını söylemeyeceğim size. Fakat gerçekten bu uygulama sayesinde çok yararlandım. Müziktir, yazı şeydir. Mesela başlıktaki yazı şeyini bu uygulama sayesinde yaptım. Intronun sonrasındaki şeyi yaptım. Sonra bundan sonra oyuna geçiş şeyini, geçiş efektini bununla yaptım. Gayet güzel bir uygulama. Yeri, yeri, yeri ne ya? Bilmiyorum ki. Arkadaşlar burada bugün babaannem gelecek. Ondan dolayı yarın ve öbür gün maalesef video çekemeyebilirim. Bunu da söyleyeyim. Fakat sessiz video yani. Bugünkü gibi olabilir. Yere bakan mı? Aa, şey yok ki. K. T diyelim o zaman. T mi desem? Evet, T doğru. Yere batan değil mi? Bence yere batandır. Tahmin et diyorum. A diyorum. Ve son olarak da ne diyorum? Evet, bence yere batandım. Doğru bilmişiz. Ve kazandık arkadaşlar. Evet o zaman arkadaşlar, kazandıysak da bu videonun bitirişine geçelim. Şöyle bunu da yapsak mı ki? Yok yok, yapmayalım. Çıkıyorum. Evet. Evet arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Kendinize çok iyi bakın. Evde kalmayı da asla ama asla unutmayın. Kocaman öpüyorum hepinizi. Ve hoşça kalın. Takipte kalmayı unutmayın. Ay nefes nefes kaldım arkadaşlar. Ve tekrardan öpüyorum hepinizi. Hoşça kalın. Bye.